Yepyeni bir Brawl Stars videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kit geliyor. Efsanevi karakter Kit. Bayağı pahalı gelmiş oyuna. Hemen göstereyim isterseniz. Evet, markete geldiğiniz zaman markette Kit geldi. 7 günlük erken erişim diyor. 1049 lira. 1050 lira arkadaşlar. Bunu aldığınız zaman ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, 6 ve 7. gün kostümüyle beraber altınlar falan filan geliyor. Rozetler geliyor ama rozetler benim için önemli değil. Bunu alacağız. Brawl Stars'a uzun bir aradan sonra başlayıp bu oyuna para yatırıldığını, para yatırılarak video çekildiğini keşfettim yeniden. O yüzden biraz moralim bozuk. Like atar mısınız? <laughs> Moralim düzelsin cidden. 20.000 like geldiğinde arkadaşlar çok güzel bir video sizleri bekleyecek. Kit'le ilgili başka bir video yarın gelecek, merak etmeyin. Öncelikle arkadaşlar benim güç puanım yok. O yüzden şuradaki 279'luk güç puanını da almamız lazım Kit'i maxlayabilmek için. Bunu bir alalım önce, bir girsin bize. 1049 lira efsanevi bir karakter satın alıyorum. Kredi kartımda yer var galiba, değil mi? Evet, var galiba ve geliyor. Ve Kit geldi, efsanevi karakter, 10. efsanevi. Efsanevilerim fullmüş, güzel. Bundan yıllar yıllar önce Kit'in gelebileceğine dair bir ipucu biz çözmüştük. Bir türlü oyuna gelmemişti. Nihayet geldi. Yarın da bunu alacağız, 2500. Güzel, burayı açmış olduk böylece. Kostümü de gelecek. Şimdi Kit'i benim maxlamam lazım. Kit'i deneyebilmek için onu maxlamam gerekiyor. Maxlayabilmek için 3500 altına falan ihtiyacım var. Ne yapacağım bilmiyorum. Altın demişim, pardon, güç puanı. Bayağı 7. seviyeye kadar çıkardık, güzel. Bunları alırız. Bir saniye. Benim şu güç puanı teklifini de almam gerekiyor ama kredi kartım buna izin vermiyor maalesef. İşte şimdi yandık ya. Tamam, kredi kartım izin vermiyorsa ben de şunu etkinleştiririm abi. 169 taş zaten yapacaktım. Buradaki güç puanlarını bir toplayalım. Yukarıya toplayalım yani. Şimdi şurada 160. Bunların hepsini bir alalım. Ben size bir şey söyleyeceğim. Yine yetmeyecek ama yine de elimizden geleni yapalım. Aslında iyi diyorum. Bayağı aldım. 1100'e kadar çıktı. 1200 güzel. 1400 mü? Harika. 1600'e yakın. İyi iyi iyi. Hadi agacığım. 185 de buradan. Oğlum 2600'e geldi. Hiç tahmin etmiyordum böyle bir şey olacağını. 2800'e doğru geliyor. Tamam, 2800. Hadi bakalım. Evet Kit, ver şunu. Ver de bunu. Ver de bunu. 1440 kaç eksik? Aga 400 tane eksik. Bir şey söyleyeceğim. Maksimum olmaya gerek yok. Maksimum da bize sadece şey vermiyor. Hiper şarj vermiyor muydu? Aynen, şunları alalım bitirelim. Maksadık ya. Birinci aksesuar karton. İkinci aksesuar cheeseburger. Eşyada bir sağlık alalım. Bir tane hasar alalım. Yıldız güçlerini alalım. 200 buradan. Pardon 2000. Bu da 2000. Al sana max oğlu max. Eşyalar da okey. Kit'i alıyorum ve çifte belada direkt olarak oynuyorum. Güzel bir like gelirse arkadaşlar böyle çok yüksek kupalara falan çıkarma şansım var. Evet, Kit karakteriyle oynayan az insandan biriyim şu anda. Çünkü gerçekten çok fazla para istiyorlar. Evet, vuruşlarına bir bakalım öncelikle. Vuruşları arkadaşlar. Aa, sanırım Bibi gibi vuruyor değil mi? Enteresan, hasarı falan yüksek değil. Bir dakika, kendi kendine ulti doldurdu. Ulti de ne yapıyor? Aa, kavga ediyor onunla.
Biraz sersemletti galiba. Ultiyi şöyle... Aha! Bir dakika. Duvarın içerisinden de falan geçiyor bu arada. Oğlum çok fena ateş ediyorlar. Bir dakika. Kendi kendine ultisi doluyor Daryl gibi. Çok hoşuma gitti bu. Ultisini tam kullanamadım. Aksesuarını da hiç kullanamadım. Shelly'nin de dibine girmek nasıl bir manyaklıksa. Ultisini şöyle bir deneyeceğim. Atladım Shelly'nin üzerine. Aa bir dakika. Baya baya kötü durumda şu anda Shelly. Ultisinin içerisinde ultim tekrar doldu. Tekrardan öldürdüm Shelly'yi. Ultisi ne işe yarıyor onu merak ettim. Bir okuyacağım. O destansı buradan ne geldi? Güzel. Başka bir savaşçının üzerine atlayıp sırtına çıkar. Dost savaşçıları iyileştirirken düşmanlara zaman içinde hasar verir. Ha anladım, okey. Dostlarını da iyileştiriyor. Çok iyi. Saldırısı pençe saldırısıymış. Cheeseburger kendisini ve dost savaşçıyı iyileştiriyormuş. Karton ise bir kutuya saklanıp görünmez oluyormuş. Hareket etmediğinde, o bu bayağı güzel. Hareket etmediğinde %100 hızlı dolarmış. Tamam, bunu aldım. Temas bağımlısı Kit dost savaşçıların üzerinde 5 saniye daha uzun kalır. Oha! Her güç küpünden %200 daha fazla güç küpü. Bir tane kutu kırdığımda bir değil iki mi verecek bana? Bir saniye, bunları denemem lazım. Bunları denemem lazım. Ya ben tam bir efsanevi olduğunu düşünmüyorum. Efsanevi dostlarını iyileştirdiği için mi? Görünmez olduğu için mi? Ne için yani, onu anlayamadım. Tamam. Ver. Buradan iki tane vermesi lazım. Yanlış mıyım? Yanlışım. Son zamanlarda bu zıplayan karakterlerin sayısı çok arttı. Farkında mısınız bilmiyorum. Bir görünmez olayım şurada. Kutunun içerisindeyim şu anda. Tamam. Kutunun içerisinde benim süperim daha hızlı doluyormuş. Şöyle bir gittim. Ne oluyor lan? Güzel güzel. Al bakalım şunu. Ne yaptım lan içinde adama? Oha, hayvan gibi ezdim lan adamı. Oğlum benim bu karakteri anlamam lazım. Bu karakter enteresan bir karakter. Miko, Edgar. Onlar zıplıyordu. Şimdi Kit de zıplıyor. Pençe saldırısı. Güzel. Ultimizi doldurduk. Senin üzerine bir zıpladım. Harika. 1500, 250, 250 daha. Bir daha zıpladım. Harika. Tamam ben anladım bu karakteri. Fena bir karakter değilmiş ama sanırım efsanevi olması hem görünmez olmasından hem de dostların üzerine zıplayıp dostlarını iyileştirmesinden geliyor. Bir görünmez olalım. Şunun dibinde bitelim bir. Daha sonra bir ulti atalım. Güzel, tamam. Ben bunu net bir şekilde anladım arkadaşlar. Ultisi de kendi kendine doluyor. Gerçekten böyle bir karakterin ultisinin kendi kendine dolması gerçekten karakteri acayip güçlü yapıyor. Bu tek hesaplaşmada çok güzel kasılır bence. Oğlum ne yaptık lan adamı? Kit bence çok iyi karakter bu arada. Ben net söylüyorum, bayağı iyi. Arkadaşlar bir de savaş topunda bir denemek istiyorum Kit'i. Savaş topunda topu ileri atıp ultisiyle beraber topa doğru hızlı bir şekilde gidebilirim. Tıpkı Stu gibi, atıyorum Carl gibi, Edgar gibi, Miko gibi. Güzel bir golcü karakter, forvet karakter olabilir yani, anladın? Şöyle bir alalım. Mesela atıyorum. Ultisinin dolması lazım. Şunu bir öldürelim abi içerisinde.
Şundan bahsediyorum bak. Attım ya, uçtum. Bu. Olay bu yani. Aa. Şu özelliğini full unutuyorum ben bu arada ya. Ver bana. Güzel. Uçamıyorum şu anda. O kötü. Neyse al bakalım. Bence savaş topu içinde harika bir karakter olduğunu düşünüyorum. Aa, kiti alan başka bir arkadaş var. Furno. <laughs> Hadi bakayım. Al. Al Furno. Git bakalım. Hop. Ben birini öldürdüm Furno. Geliyorum Furno. Ne yaptın? Aferin sana Furno. Şöyle bir. Furnacığım diğer golü bana ver. Diğer topu bana ver. Ver, ver topu. Ver topu. Lan Furno ne yapıyorsun? Bırak beni. Furno bırak beni. Bu Furno nasıl benimle aynı anda gelebiliyor? Aa, enteresan. Çok enteresan lan. Acaba üzerime mi atladı beni iyileştirmek için? Öyle bir özelliği mi var? Dosta iyileştirme falan filan veriyor ya. Tam gölgem gibi nereye gidersem takip etti. Ver bakalım şuradan güzel bir şey. Abi ben çok mu şanslıyım? Bana bir yazın lütfen. Birkaç videodur böyle abuk sabuk şeylerden çok güzel şeyler çıkartıyorum. Mesela Allah destansıdan kostüm çıkardım. Çok enteresan ya. Like hak ettim bence. Kitle kasmamı istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. 20.000 like'da kasacağım. Canlı yayında kasabilirim hatta, bilmiyorum, bakacağız. Burada 3 dakikalığına oyuna girip karakter çıkarttığım çok güzel bir video var. Buradan da arkadaşlar cezalı kutu açılımının oynatma listesinde tam 70-80 tane video var. Onlara ulaşabilirsiniz. Tam ortadan kanala abone olabilirsiniz buradan. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.